Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve kevnuhu muntakilen müştakka yaglibu lakin leyse müstehakka. Evet. Ve kevnuhu hu o hal. O halin oluşu. Muntakilen muntakil oluşu. O müştakkan ve müştak oluşu yaglibu. Bu geneldir. Hani nahu alimler diyor ya, diyor hal muntakildir, o müştaktır. Bu vacibi değildir ha. Lakin leyse bu, bu, bu halin bu şekilde oluşu değildir. Müstehakkan bu vacip, bu lazım değildir. Bu yaglibu, bu geneldir yani ha. Evet, ve kevnuhu o halin oluşu muntakilen, hale muntakile, muntakil olması. Muntakil yani sabit bir vasıf olmayışı. Sabit bir vasıf değil. Mesela örnek diyorsun ki e, cani Zeydun rakiben. Zeyd bana geldi rakiben, hale kevni rakiben. Yani fi hali rükub. O o o rakip olarak geldi, binici olarak geldi. Ama bu sabit bir vasıf mıdır? Daima her zaman e, o, o Zeyd daima her zaman e, rakip olarak e, kalıyor, yok. İşte bak o, o nedir? O rükubluk o sabit bir vasıf değildir. Yani muntakıldır. İntikal edebiliyor, değişebiliyor yani ya. Sabit olmayan vasfa muntakıl vasıf diyoruz. İşte hal muntakıl olması, yani sabit olmayan bir vasıf oluşu, o bir de müştakkan, bir de müştak oluşu, yani ism fail, ism mef'ul, sıfat müşebbe oluşu. Yani mesela camid olmasa ona müştak diyoruz ha. Eğer camid değilse ona müştak diyoruz. İşte halimizin muntakıl ve müştak oluşu yaglibu. Bu durum nedir? Bu galibi bir durumdur. Yani bu genel bir ifadedir. Bu geneldir. Lakin fakat leyse müstehakkan, yani bu lazimi, bu vacibi değildir. Bu geneldir yani ha. Evet, şerha geçelim. Ve kevnuhu yani kevnul hali muntakilen, muntakilen ey vasfan gayre sabitin, sabit olmayan bir vasıf oluşu, o müştakkan, müştak ve, ve müştak oluşu huvellezî yaglibu, bu yaglibu vücuduhu yani ha. Varlığı genel olandır. Fi kelamihim, Arap kelamında genellikle var, bu şekilde vardır yani ha. Ama, ama lakin leyse zalike, yani zalike yani bu, bu kevnuhu muntakilen müştakan, bu şekilde oluşu, fakat bu şekilde oluşu tamam, bu değildir. Müstehakkan, bu yani vaciben lazımen, vacib lazım değildir yani ya. Genelde öyle geliyor. Hal genelde muntakıl müştak olarak geliyor.
Evet. Feyeti lazimen bazen de ne olarak gelebiliyor? Mesela lazım olarak gelebiliyor. Yani diyor ya genellik, genellik öyledir. Demek ki bunun mukabili o zaman demek ki lazım da gelebiliyor. Yani lazimi bir vasıf olarak gelebiliyor. Yani gayri muntakıl olarak gelebiliyor. Nasıl? Mesela bu özellikle mutasavvarun bi en kâne müekkide mesela demek ki e, tekit olarak gelmiş mesela. Nahu yevme ub'asu hayyen mesela yani. Yevme ub'asu e, hayyen. Burada mesela hal e, bu ub'asunun o damirine e, haldır ve bu bu bu, bu şeydir. Daimi bir vasıftır yani onun o e, hay olması beş dakika haydı, beş dakika hay değildir. Yani canlıydı öyle bir şey yok yani ha. Evet. Çünkü o, o e, ba'th o e, hayattır. E, ama hayat nasıl bir hayat? Ba'del mevt. Ölümden sonra bir hayattır ba's. Ub'asu yani o ölümden sonraki o hayat. E bu da hayat mı tekit etmiş oluyor yani ya. İşte bu bu müekkittir. Bu da e, vasf-ı lazimidir yani bazı bu şekilde gelebiliyor. O evet lazım vasf e, nasıl geliyor? Müekkid olarak. Mesela bu ub'asuyu tekit etti. Çünkü ub'asu ba's. Ba'stan geliyor. Ba's ne demek? Hay hayatan, hayattan geliyor. Bu da ba's. E, ba'sa e, o da hayattır ama ba'de mevti hayattır yani ha. Evet. Veyahut da nasıl vasıf lazimi olarak geliyor? Ev delle amiluhu, o amil davet ediyor. Mesela örnek halakallahu ez-zarafete yedeyha atvala min ricleyha. Halaka yarattı. Allahu Teala yarattı. Ez-zarafete, zürafayı yarattı. Zürafadan bedel yedeyha, onun ellerini yarattı. Etvala ellerini daha uzun, min ricleyha ayaklarından daha uzun olarak yarattı. Allah Teala zürafanın ellerini ayaklarından daha uzun yaratmış. Bak delle amiluhu. Amil bu halakadır. Halaka davet ediyor. Ala teceddüdü ala hudusi. Hadis oluşuna. Zati sahibi o zilhalın zatının hadis oluşuna davet ediyor. Bak halaka dedi. E demek ki o o o o, o şey o e, zürafanın elleri demek ki hadistir. Ona davet etti. O zaman burada e, bu da nedir? Lazım bir vasıftır yani. Onun ellerinin uzun oluşu bu da nedir? Lazimi bir vasıftır yani. Zürafa beş dakika elleri uzundur. Ayaklarından sonra değildir, sonra uzun değildir. O tarz değil yani. Zürafa daima elleri ayaklarından uzundur yani. Yani bu e, bu da nedir? Daimi bir vasıftır yani. Hal bazında böyle de gelebiliyor işte. Atvala haldır mesela yedeyhadan. O ev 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 gayri zalike yani. Yani bu şekilde ve da bunun dışında yani ev gayri zalike. Evet, ev gayri zalike e, mimma huve maksur ala sema, tamamen sema bağlı olanlar mesela. Örneğin kaimen bil kıst. Burada Allah-u Teala'nın vasfından bahsediyor. O anda hali kevni kaimen bil kısti, adalet üzerine kaimdir. Yani adaletle hükmediyor. İşte bu da kaimen Allah-u Teala'ya haldir. Ve bu nedir? Bu lazimi bir vasıftır. Yani Allah-u Teala için lazimi, daimi bir vasıftır yani. Ya. Öyle muntakıl değildir. Evet.
Ve yekthurul cumudu fi si'rin ve fi mubdi teevvulin bila tekellufin kebi'hu mudden bi keza yeden bi yeden bi yed ve karra zeydun eseden ey ke esed. Ve yekthuru çoktur el cumudu, yani bu hal camid olarak gelmesi çoktur ama fi bazı yerlerde. Mesela e, fi si'rin, bu hani kıymet fiyat e, söz konusu olan yerlerde ona da hal camid olarak gelmesi çoktur. Başka ne de çoktur? Bir de ve fi mubdi teevvulin, tevil, tevil ifade eden yerlerde. Yani masat, e, müştak tevile girebilen yerler. Bila tekellüfün, yani bi gayri tekellüfün. Tekellüf zorlanma olmaksızın tevil edilebilen yerlerde. Mubdiyen muzhiri tevil, tevil ifade eden yerler. Mesela ke bi'hu, bi'hu mudden. Bi'hu diyelim o buğdayı sat. Mudden yani mud, müddünü müd olarak sat. Bir kere bu kadara. Yani bir dirhem diyelim. Bir dirheme sat. İşte mudden haldır. O bi'deki o huya ona haldır ve camittir. Bunu tevil ediyoruz. Bi'hu yani musa'aran kullu muddin. Her bir müddünü fiyat belirlenmiş olarak bir kere bir dirhem belirlenmiş olarak e, sat. İşte burada mudden o huya haldır. Camid olarak girmiş ve e, tevil etmişiz. O yeden bir yedin yani yani makbudan e, makbudan tevil hakkı. Bu yeden o da haldır o huya ama makbudan tevil. Bi'hu o buğdayı sat. Tamam. Yeden yani sat makbudan biyed. Yani mayet böyle el ile kabz olunmuş bir şekilde onu sat. Yani elden ele onu sat. Ve kerra Zeydun eseden. Kerra hırladı. Zeydun Zeyd hırladı. Eseden esed aslan olarak. Yani aslan gibi. Yani ey keş, ki esed aslan gibi. İşte burada eseden camittir. Müştak tevle katıyoruz. Muşbihen el esede aslana benzeyerektir yani. Bak muş, muşbihen tevle kattık. Ve yeti camiden hal camid olarak da geliyor. Lakin fakat yeksurul cumudu e, fakat e, şeydir. E, yeksur çoktur el cumud. Camid olması çoktur. Fi si'rin. Böyle kıymet fiyat bildiren şeylerde ifade şeylerde camid olarak geliyor çoğunlukla. Mesela si'r sin bir sinin mühimmeleti e, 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 sin harfiyle noktası sin. Evet. <clears throat> E, ondan sonra ve fi ve fi mubdi teevvulin bir müştakki müştak tevle tevli ifade eden onlarda da yine camid geliyor çoğunlukla. Bila tekellüfün tekellüfsüz bir şeylere müştak tevle girebiliyorsa onlarda da yine ne yapıyor? O da camid çoğunlukla geliyor. Evet. Tekellüf olmaksızın müştak tevle girebilenler nelerdir? Mesela diyelim ki ve zâlike mutasavvurun bi en yedulle ala mufaaletin. Diyelim ki mufaalet ifade ediyorsa mesela yeden bir yedin. Bak karşılıklı elden ele. Ben buğdayı sana veriyorum, sen de parasını veriyorsun bana. Bu elden ele mufaale karşılıklı mesela. Eğer mufaaleye delalet ediyorsa. Ev teşbihin mesela. Zeydün kerrazin eseden teşbih ifade ediyor mesela. Ev tertibin ve tertip ifade ediyor mesela.
E, tertip. Mesela e, udhulu raculan raculan yani mürettebine teviline katıyor yani tertibi sıraya göre. E, buna davet ediyorsa o zaman müştak teviline giriyorlar. Ve fessi'ru sir mesela kebi'uhu mudden bikeza yani ey musta'aran teviline kattık bu müddeni. Ve dalu al mufaale mufaale örnek bu sefer e, mesela bak siyere örnek bu. Mufaaleye örnek yeden biyedindir mesela. Ey makbudan tevilinde. O dalu ala teşbih teşbih örnek nahu kerra zedun eseden. Burada eseden yani ey muşben el eseden muşben teviline katıyoruz onu da. Ey yani ki esedin yani muşben el eseden. Onu burada muşben teviline kattık onu da. Fi şecaatte esede benzeyerek. Ve dalu ala tertibi örnek tertibe delalet eden ise nev teallemil hisabe matematiği öğren. Baben baben yani konu konu ey muratteben mufassal anlamında bak. Muratteben tevilinde mufassalan tevilinde sırasıyla böyle konu konu sırasıyla o mufassal detaylı bir şekilde öğren. Vedhulu raculan raculan yani vedhulu murattebine yani ha. Böyle sıra sırayla girin anlamı. Birer birer giren sırayla girin anlamda bak. Ve yakillu yani camid olması, halin camid olması azdır. İzâ kâne gayre muvevvel. Eğer tevil edilmiyorsa bil müştak müştak teviline girmiyorsa camid olarak girmesi azdır. O da diyelim ki bi en kâne mevsufen mevsuftur diye müştak teviline girmiyor. Mesela fetemessele leha beşeran seviyye fetemessele beşeran harikeni beşeran biz bunu tevil edemiyoruz. Niye? Çünkü ona sıfat gelmiş yani. O sıfat gelmiş. Bu da mevsuftur. Eğer müştak, müştak teviline katılırsa mesela o mevsufluktan çıkacak. Yani o yüzden bak müştak teviline e, girmemiş. Bu azdır yani ya. O ev dâle ala aded adet ifade ediyorsa yine müştak teviline girmediğini ifade ediyor. Fetemme mikatu rabbi erba'ine lete. Erba'ine mesela haldır. E, haldır ve şeydir. E, ve bu e, adet ifade ettiği için bak camd olarak gelmiş. Ev tafdilen ve de tafdili üstünlük ifade ediyorsa mesela hâzâ busran yani bu hurma diyelim busran olgunlaşmamış hali atyabu daha hoştur, daha güzeldir minhu o hurmadan rutaben olgunlaşmış halinden. Yani o olgunlaşmamış hali olgunlaşmış halinden daha güzeldir. Şimdi burada busran, rutaben bunlar e, cam olarak gelmişler ve müştak tevilinde değiller, bu azdır dedik. Ev kâne nev'an li sahibiyete sahibinin zilhalin bir nev'i ise yine müştak teviline girmiyor. Hâzâ malüke zeheben bu zeheb o malın bir nev'idir, bir çeşididir. Yani malın tamamı zeheb altın değildir. Bir çeşididir. Bu da mesela e, evet mütenevvi'an tevilinde mesela yapılabilir ama bu hani yapılan bir oluştan bahsediyor. Yani burada camittir müştak teviline girmiyor. Az geliyor bu. Ev far'an lehu ve ta zilhalın bir fer'idir nehu hâzâ hadiduke hatemen. Bu hatemen hatem yüzük o hadid demirin bir fer'idir yani. Ha, burada da e, fer'i olarak geldi. Zilhalın fer'i olarak geldi.
Ve bu da camittir. Müştak tevline e, girmiyor. Bu işte gelmesi, bu şekilde gelmesi azdır. Ev aslen mesela hâzâ khatabuke hadiden, e, burada mesela hadid o hat, demirin demir o hatam da yüzük. Yüzüğün aslı yani aslı kökü demirdendir. İşte burada da e, hadiden temizdir e, şey pardon haldır. Haldır bu e, hatam için. Ve burada tevil edilmiyor yani ha. E, camittir, tevil edilmiyor. Bu şekilde gelmesi azdır. Evet, bu o görüş. Ama tevil edenler de var. Mesela hadideni burada asıl olduğu için müteaslen tevile katıyorlar. Burada hatamını müteferriyan tevile katıyorlar. Burada masnu'an ve e, mütenevvi'an tevile katıyorlar. Burada mesela murattaben, burada e, mübesseran tevile katıyorlar. Burada mesela e, ma'dunen bihâzel aded tevile katıyorlar. Böyle tevil yapanlar da vardır yani. Ama bunun söylediği görüşe göre e, te, e, tevil edilmiyorlar ve bu şekilde gelmesi de azdır bunun söylediğine göre. Evet, bu dersimiz de buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu, ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, mütebahhir, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesi ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.